Merhaba. Sert bir yükselişle karşılaştık kriptolarda. Hemen ben de size bir video çekmek istedim. Bu sert yükseliş bizi nereye kadar götürebilir diye. Güzel bir tepki açıkçası. Ancak işlem hacmiyle veya diğer göstergelerle birlikte bir değerlendirelim istedim. Ee, şuradaki e, geçtiğimiz hemen acil video diye paylaştığım pazartesi günü değil mi? Şuradaki sert düşüşten sonra neredeyse düşüşün tamamını geriye aldı ve biraz da yukarı doğru çıkmaya başladı. Bu çok anlamlı mı? Onu birazdan inceleyeceğiz. Ancak bu tür sert hareketler tabii ki küçük yatırımcının canını sıkıyor. Yani belki e, burada tekrar bir FOMO'ya kapılıp alan oldu ya da işte doğru değerlendirememiş olabilir. O nedenle burada ben bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Şöyle baktığımızda günlük grafiğe dönelim. Ne durumdayız? Şöyle biraz da uzaktan baktığımızda çok önemli bir direncin. Ha, bir defa önce hemen şunu söyleyeyim merak edenler için. <clears throat> E, alım için ben çok çok erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü en azından ilk en azından şuradaki direncin düşen e, düşen direncin geçilmesi gerekmekte. Bunun üzerine kapanış görmeli, görmeliyiz. Gayet tabidir bu tepkiler. E, şu an için hala tepkiler bir satış fırsatıdır. Bakın altını çizerek söylüyorum. Tepkiler bir satış fırsatıdır. Hemen olumlu haberler e, dönmeye başladı X'te ya da sosyal medyada. E, tabii ki bu sert yükseliş e, olumlu bir gelişme olmakla beraber yeterli bir gelişme değildir. Tarafsız bir şekilde olana bakmalıyız. Olan nedir? Bir çok güçlü bir alım, uzun bir mumlu alım oldu. İkinci gün devam ediyor. Fakat henüz buradaki dirence gelmedi. Çünkü dirence doğru yapılacak olan tepkiler gayet tabidir, beklenebilir ki bu ilk yükselen direncimiz. Henüz daha ana trend direnci olan e, şöyle pardon, DEMA üç yüz ellinin çok çok altında. Tabi bu da DEMA yavaş. Hocam buralara kadar geç olan <laughs> klasik şeyler ama buralara kadar beklersek zaten şey olur, hani çok geç kalmış oluruz falan diyenler oluyor ama onlar için yapacak bir şey yok. Yani bu işte risk almak istiyorsanız hemen harekete geçersiniz. Hemen de e, çakarlarsa da hemen de sizi zor duruma düşürürler. O yüzden belli bir trading disipline uygun hareket etmek gerekiyor. Şu anda evet, yeni alım için çok erken görünüyor. Hani bu sadece bir tepki yükselişi olma ihtimali var hala ve bunu ben e, düşük de bulmuyorum. Aşağıdaki işlem hacmini bir açalım. Burada aggregated volume, yani birçok spot ve e, future piyasalarının toplanmış volümü var burada. Tek bir borsaya ait değil şuradaki volüm. Buraya baktığımızda ise <clears throat> işlem hacminde bir miktar iştah olmakla beraber çok büyük bir yükseliş henüz görülmüyor. Yani şu düşerken ki e, şuradaki yükselen, bakın şu görebiliyoruz değil mi bunu? Şu yükselen bir iştah, şöyle çizmem mi lazım acaba? Daha iyi mi görürsünüz? Hani İşlem hacmi çünkü önemli. İşlem hacmiyle teyit etmek önemli. Şöyle bakın, şuradaki yukarıya bakın. Yukarıdaki düşenken işlem hacminin de artıyor olması bir iştah göstergesi. Yani satarken bir iştahının olduğunu göstergesi. Ancak buna karşılık yükselirken ki bir iştah, şuraya bak, şu bölgeye bakın, şu yükselişe. Burada bir iştahın olmadığını görüyoruz. Nitekim burayı sert bir şekilde aşağı kırması nedeni o. Ve yine yukarı alımda bir miktar volüm geldi. Fakat bunun da sanki, değil mi? Siz de görebiliyorsunuz. Çok özel bir volüm olduğu henüz net değil. Yani şu bugüne bakmayın. Bugün daha günün başında. Bu akşamleyin belli olacak Amerika açıldıktan sonra ama hani şu iki güne baktığımızda <clears throat> siyah mum bakınız şu düşüşü gösteriyor. Fakat beyaz mum ondan daha kısa kalmış. Görebiliyor musunuz aşağıda? Sonraki beyaz mum da zaten daha henüz erken. Gelin bir de buna şöyle bir yakından bakalım. dört saatlik, iki gün çok kısa olur çünkü. dört saatlik de bir şeylerden gece gündüz farkından dolayı yanıltabiliyor ama yine baktığımızda şu yükseliş sürecinde, şu son sert yükselişten bahsediyorum. Bak şu son hani sert, özellikle şu sert yükselişte bir yine ciddi bir işlem hacmi var. Fakat sonra bir zayıflama var işlem hacminde. Son bir günde bir zayıflama var bakın sert hareketten sonra. Tabii ki şu uzun mumu yapmak için de bu sert hareket gayet tabiiydi. Toparlarsak sevgili arkadaşlar, şu an <clears throat> alım için yeterli kanıtın olmadığını düşünüyorum. Yani bunun için e, önce desteğe geçmesi gerekir. Şu düşen direnci, özür diliyorum, geçmesi gerekir. Bunun bir tepki yükselişi olduğunu düşünüyorum. E, hatta şöyle bir de haftalığa bakarsak bunun bir tepki olma ihtimalinin neden yüksek olabileceğini daha iyi göreceğiz. Şu volümü kapatayım. <clears throat> Çok pardon. <clears throat> Kapat. Şimdi bakınız. Burada çok ciddi bir e, R S I hareketli ortalama, biraz daha yumuşatılmış harekettir bunlar arkadaşlar. R S I'dan çok uzaklaştığını, R S I'nin hareketli ortalamasından uzaklaştığını görüyoruz. E buna doğru bir yaklaşım, belki de bir parça üstüne gitmek isteyebilir. <clears throat> Şöyle bakınca daha iyi göreceksiniz. Buradan çok uzak, şu noktadaymış bakın. Kırmızıya bakın yukarıda hareketli ortalaması çok uzaklaşmış. Bu da bir tepki. Hatta bu tepkinin biraz da uzaması beklenen bir şey olabilir. Bu nedenle hani şu hareketi döndük diye, V şeklinde bir döndük diye yorumlamak için erken olduğunu düşünüyorum. O nedenle dikkat etmeniz gerekir. Yeni alımlar için acele etmemeniz gerekir. Hatta aylığa bakalım.
Aylıkta da zaten belirgin bir <clears throat> sat sinyali oluşmuştu. Ne zaman? Şurada bir Ekim tarihindeki işte Ekim ayına itibaren altına girmişti. E, ve burada da bir parça yukarı doğru hareket olabilir. Dolayısıyla özetlersek Bitcoin için ya da kriptolar için genel olarak henüz e, ayı trendi bitmiştir, dönüyoruz demek için erken. Tabii ki dönerse biz de olana göre pozisyonumuzu alacağız. Bunun için de ilk hareket şuradaki düşenin yukarı doğru geçilmesi olacaktır. Eğer böyle bir hareket olursa ki tahminen hani doksan yedi doksan sekizler gibi, e, hocam yüzde on yukarıda ama kaybettik. Ya yüzde onun çok bir önemi yoktur sevgili dostlar. Hani yüzde iki yüzler, yüzde hani hem bir taraftan üç x'ler beş x'ler konuşan yüzde on sakin olmak lazım. Bunu yukarı geçtikten sonra alım için düşünebiliriz. Çünkü bu ilk direnci henüz. Tamam. Çok da uzattık bunu. Hemen bir altına gelelim ve ondan sonra da kapatalım. Altın ve gümüşe gelelim. Altın ve gümüşte evet demiştim ki işlem hacmi henüz şeyi desteklemiyor. Altını desteklemiyor yükselişini. Çünkü çok fazla uzaklaştı hareketli ortalamasından. Bir miktar daha yanal gitmesini bekleyebiliriz demiştik. Burada E M A ile takip ediyorduk. Evet, E M A ile takip ediyoruz. Şöyle hemen ona göre de ayarlayalım. Şöyle E M A'mızı. Heh. Biz şu bölgeye kadar bir dokunmasını beklediğimi söylemiştim. Ama bunda ısrar etmiyoruz. Hep dokunmuş bakın. Görüyor musun? Yükselirken bir sert uzaklaşmış hareketli ortalamadan ve tekrar e, bu hareketli ortalamaya kırmızı yapalım. Çok pardon, daha iyi görün. Yani dedim ya hep bir şeyi şak diye söyleyip e, şeyi kapatmak istemiyorum. Videoyu kapatmak istemiyorum. Her bir videonun bir eğitim tadında geçmesini istediğim için uzatıyorum bir parça. Bakın hep dokunmuş buraya. Hareketli ortalama uzaklaşırsa yaklaşması, geri dönmesi beklenmelidir bir süre. Hep öyle olur. Ee, uzun süre sürdüremez yani hareketli ortalama yükselme. İnsanlar bir kar realizasyonu yapmak isterler. Keza bakın burada da olduğu gibi. Keza burada da çok ciddi yükselmiş. Yani buna doğru bir geliş e, gayet tabidir diye düşünüyorum. Şöyle bir hareketli ortalamaya doğru. Ancak daha önce yorumlarda söyledim. Şu seviyeler mesela güzel alım noktalarıydı. Daha önceki yorumlarımı izleyenler bilirler. Bu seviyede yani tekrar hareketli ortalamaya dokunması zaman alabilir ve bugünkü fiyattan daha yukarılarda olabilir fiyat. Yani çünkü bu da dinamik ki bu da yükseliyor ve bu şekilde şöyle yükseliyor. Evet, hareketli ortalamaya dokunabilir ama dört bin üç yüzlere dokunabilir. Yani bunu böyle şak diye gelecek diye bir garantimiz yok. O nedenle uzun vadeli alım yapanların, alım planlayanların zaten dediğim gibi hani şu noktalarda her düzeltmede bir miktar almasında yarar vardı. Peki hemen gümüşe geçelim kısaca ve bugünkü sohbetimizi tamamlayalım. E, gümüş harika gidiyor. Bunu artık gümüş bizi çok yanıltmadı biliyorsunuz. Gümüş çok da güzel gidiyor. E, efendim şu gri çizgimiz, parabolik desteğimiz buraya dokunduğu zaman fırsatlar kaçırılmamalı. Şimdi dokundu ve oradan uzaklaştı. Şimdi bu sürdürülemeyebilir mi bakacağız. Sürdürülebilir mi? Çünkü uzaklaştı. Şimdi tekrar buraya yaklaşmasını biz umut ediyoruz, bekliyoruz. Yani yaklaşma ihtimali, şunu bir ayarlarını düzeltmem lazım şöyle. Ha.
Şöyle. Heh. E, efendim buraya tekrar yaklaşabilir. O yüzden gümüş için yeni alım için erken. Tamam mı? O alımı artık şuralarda yapmamız gerekiyordu. Bu alım için şunları da kaldırayım, şu kalabalığı. Bu alım için erken sevgili dostlar. Düzeltme olabilir. elli dörde kadar olabilir belki. Ya da şu gri çizgiye doğru belki yan yan giderse buraya kadar olabilir ama gri çizgi, gri çizgi hep bizim için destek noktasıdır. Altında kapanış olursa pozisyon kapatdır ama aynı zamanda destekler alım yeridir. Alırız ama altında kapatırsa pozisyonu kapatırız. Altında düşerse pozisyonu kapatırız. Bakın burada bir gizli pozitif uyumsuzluktan bahsetmiştim size. Şu anda o gizli pozitif uyumsuzluğun tetiklendiğini görüyoruz. Dolayısıyla düzeltmenin daha makul olmasını beklerim. Tahmin ediyorum tabii ki. Ancak bir taraftan da bir takipçim sordu. Burada hocam bir negatif uyumsuzluk yok mu diye. Doğru. Aynı anda da negatif uyumsuzluk var. Görünümü var. Uyumsuzluk var demek çok iddialı olur. Burada şöyle yapayım ben. Çizgi olarak göstereyim. Evet, şurada görüyorsunuz bak. <clears throat> Şurada yapalım. Burada bir negatif uyumsuzluk var değil mi? Burada. Ancak <clears throat> çok pardon. Ancak sevgili dostlar, e, gizli uyumsuzluklar oluştuktan sonra osilatör çok aşağı indiği için yukarı çıkarken hemencecik minik düzeltmelerde uyumsuzluklara neden olur. Çünkü zaten gizli pozitif uyumsuzlukların özelliği osilatörün aşağı çekilmesidir. Osilatör aşağı doğru geldi. Burada da R S I aşağı doğru geldiği için dipleri yükselirken en ufak bir düzeltmede bir gizli şey, normal bir negatif uyumsuzluk görünümü oluşur. Bunu biraz tabii ki göz ardı etmeyeceğiz ama daha az önemseyeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Tamam, anlatabildim değil mi demek istediğimi? Burada bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Fiyat çok fazla şey, osilatör çok fazla aşağıya geldi. Bu osilatör elbette yükselecek. Yükselirken de minik düzeltmeler yapabilir. Düzeltirken de yukarıda fiyat daha yukarı çıkacağı için, çünkü bu gizli pozitif uyumsuzluk çıkacağı için bir normal negatif uyumsuzluk görünümü oluşabilir. Yani görelim ama çok fazla e, endişelenmeyelim. Sevgili arkadaşlar, bu kadarlık yeterli. Umarım yine bu bir acil video sizin için hem bir eğitim hem de bilgilendirme adına iyi olmuştur. Güzel bir haftanız olsun. Hoşça kalın.